Bu iş burada bitmez demiştim. Hazır mısınız? Kerem komisere saldırıyoruz. Hadi gidiyoruz. Saldırı zamanı.
Yeter, saldırın şunlara. İşte geliyorum.
Şimdi ateş!
Olamaz, hayır, ateş edin, siper alın çabuk.
Yeter artık. Aa!
Aa!
Hayır Kerem, aşkım iyi misin?
Hayır babacım, iyi misin?
İşte böyle olur.
Hak ettiler bunu baba. Ayağına sağlık, süper tekme attın.
Kerem aşkım hadi kalk ayağa, bir şeyin var mı?
Aa, çok kötü tekme attı.
Arda oğlum hadi şimdi.
Tamam babacım, hemen. Alın bunları, alın. İşte bu, bağladım onlara.
Hayır olamaz. Çözün bizi. Hadi gidelim artık, ne halleri varsa görsünler. Artık bizim için Kerem komiser ve ailesi bitmiştir. Artık onlarla görüşmüyoruz.
Ulan fakir, ulan Arda, sorarım ben size. Bu yaptıklarının bedelini ödeteceğim onlara.
Barbie gelin aşkım gelin. Şuraya bakın. Kerem komiser ve ailesi, koşun çabuk.
Canım ailem, merak etmeyin, soracağım onlara bunun hesabını.
Kerem komiser, Aslı polis, iyi misiniz?
Ne oldu burada? Kim yaptı bunu?
İşte hadi kalk Kerem komiser, iyi misin? Kim yaptı bunu size?
Sizce bu örümcek ağını kim atmış olabilir? Tabii ki de Arda.
İyi de neden Kerem komiser? Neden size böyle bir şey yaptı?
O fakir ve ailesine bunun hesabını soracağım. Ben bir polisim ve bana vurdular. Hadi bana vurmalarını geçtim. Aileme de zarar verdiler.
Biz böyle olsun istemedik gerçekten.
Hiç kimse aileme, karıma, çocuklarıma zarar veremez. O fakir bunun bedelini ödeyecek.
Kerem komiser sakin ol, kavgaya gerek yok, çözeriz ya. Barışabilirsiniz Kerem komiser.
Fakir ve ailesiyle artık bizi hiçbir güç barıştıramaz zengin. Yürüyün ailem, gidiyoruz.
Olamaz ya, durum çok ciddi.
Çocuklar hepiniz süperdiniz. Kerem komiser ve ailesine haddini bildirdik. Aferin size. En son attığım uçan tekme nasıldı ama işte bu. Hak ettiklerini buldular.
Evet baba, bizim ailemize satışılmayacağını öğrenmiş oldular.
Ya ben sihirli güçlerimi kullanacaktım da gerek bile duymadım. Arda her şeyi halletti benim yerime.
Fakir aşkım, senin bacağın nasıl, iyi mi? İyiyim iyiyim, merak etmeyin, bacağım iyileşiyor.
Babacım şimdi bunlar bize saldırmaz umarım.
Saldırırsa saldırsınlar. Yine gelsinler, yine onlara uçan tekmemin tadını göstereyim.
Canım ailem, üzülmeyin. Hiç kimse size vuramaz. O fakirden intikamımızı almak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Siz burada kalın, evden çıkmayın.
Aa, bu ses ne ya? Ne oluyor böyle?
Ne oluyor?
Bu sesler ne? Ya bu ne böyle? Evin üstünde bir helikopter uçuyor. Ulan şimdi sorarım ben size.
Fakir aşkım, nereye gidiyorsun? Ne oluyor ya? Evet fakir, bakalım şimdi ne yapacaksın? Fakir çabuk dışarı çık, teslim ol. Bana vurduğun için, karıma ve çocuklarıma bunu yaşattığın için pişman edeceğim seni.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Baba bu Kerem komiserin sesi, bekle beni. Fakir tek gitme.
Olamaz ya, yine kavga çıkacak.
Geldim geldim. Ne oluyor burada? Kerem komiser hayırdır?
Fakir sonunda.
Bu polisler ne? Ne yapıyorsunuz burada? Kerem komiser ne istiyorsun?
Ha?
Ha, ne vuruyorsun?
Hadi fakir, şimdi süper güçleri olan oğlun kurtarsın seni. Sabah olanları ne çabuk unuttun. Yoksa bu kadar polisi karşında görünce bilmemezlikten mi geliyorsun? Kerem komiser, bu kavga sizin aileniz ve bizim ailemizin arasındaydı. Neden bu kadar polisi karıştırıyorsun? Korkaksın Kerem komiser. Kendi gücün yetmeyince bu kadar polisi çağırmışsın. Korkaksın sen, korkak. Yeter. Benim her şeye gücüm yeter. Ha? Tamam mı Arda? Senin ben var ya şimdi sorarım sana.
Geri dur, geri bas.
Kerem komiser bir daha oğluma vurma. Ufacık çocuğa mı gücün yetiyor Kerem komiser?
Ha? Ha!
Ne yapıyorsun sen ya, ne yapıyorsun?
Arkadaşlar her gün video için desteğinizi göstermeye devam edin. Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Lütfen beni anlayın. Zor bir şey istemiyorum. Abone olun ve like atın. Sizin sayenizde ayaktayız. Bunu unutmayın. Yaptıysanız videomuza devam edelim. Uzak durun, uzak durun.
Bunun bedelini ödeyeceksin Kerem komiser. Bir sürü polis çağırıp bize saldırdın. Bunu soracağım sana, göreceksin. Bu iş burada bitmedi.
Evet komiserim, ne yapıyoruz şimdi? Gidelim artık, burada işimiz bitti. İntikamımı aldım.
Eşkıya gibi bize saldırdı. Arda'yı dövdü. Bu böyle olmaz. Yeter artık. Hüsamettin bir şeyler yap.
Ne yapayım baba, ne istiyorsunuz?
Oğlum Arda'nın durumunu görmüyor musun? Kerem komiser nasıl vurdu ona, görmedin mi?
Gördüm baba, gördüm de elimizden bir şey gelmez ki.
Onların polisleri varsa bizim de ordumuz var.
Anladım babacım, tamam gidiyorum. Kalabalık bir şekilde geri döneceğim.
Bu iş burada bitmez demiştim. Hiç kimse çocuklarıma zarar veremez.
Baba, Elif, Elif nerede? Ona zarar verebilir Kerem komiser.
Arda merak etme oğlum. Elif sizin evinizde güvende. Çocuklar da orada. Kerem komiser Elif'e zarar veremez, merak etme.
Şimdi tam zamanı.
Olamaz. Bunlar ne böyle? Şuraya bakın.
Çok kalabalıklar.
Fakirin evine doğru giriyorlar. Bunların amacı ne böyle? Komiserim beni duyuyor musunuz? Kerem komiserim. Komiserim sesim geliyor mu?
Evet duyuyorum seni. Dinliyorum söyle.
Komiserim fakirin evinde hareketlilik gördük, ne yapalım? Kalabalık bir ordu fakirin evine girdi resmen.
Ne? Olamaz. Geliyorum. Bunun sağ solu belli olmaz. Hemen üstümü giyeyim. Saldırabilirler her an. Yine amacın ne fakir? Ne yapıyorsun sen?
Kerem aşkım ne oluyor? Dışarıda bir hareketlilik var aşkım.
Aslı aşkım, çocukları da al evden çıkmayın. Ne olur ne olmaz. Bu fakir yine bir şeylerin peşinde.
Dikkatli ol lütfen. Babacım sana bir şey olacak diye çok korkuyorum.
Kalabalık bir grup fakirin evine doğru gitmiş. Bir şeyler planlıyor anlaşılan. Siz sakın evden çıkmayın. Telsiz masanın üstünde. Bir şey olursa gelişmeleri telsizden haber veririm size. Tamam mı aşkım? Gidiyorum şimdi ben.
Bu iş burada bitmez demiştim. Hazır mısınız? Kerem komisere saldırıyoruz.
Evet babacım hazırız. Siyah iksirimi de aldım.
Güzel, iç onu.
Nasıl istersen babacım.
Ben hazırım. Hadi yürüyün, gidiyoruz. Hadi in, gidiyoruz. Saldırı zamanı. İşte hepsi burada. Bu iş burada bitmez demiştim Kerem komiser.
Fakir, amacın ne bilmiyorum ama teslim ol. Yaptığın suç. Polisle mi çatışacaksın fakir? Teslim ol.
İlk önce bana vurdun. Sonra oğluma vurdun. Sana yapma dedim, yaptın. Bedelini ödeme zamanı geldi. Arda hadi oğlum, şimdi tam zamanı. Tamam babacığım, gidiyorum.
Nereye gidiyor? Ne yapıyorsunuz siz fakir? Arda'ya söyle bize saldırmasın. Amacımız sizinle savaşmak değil.
Kerem komiser, onu evimi polislerle basmadan önce düşünecektin.
Patron ne yapıyoruz?
Sadece Arda'yı bekleyin.
Yeter, saldırın şunlara. İşte geliyorum.
He, olamaz.
Şimdi ateş!
Olamaz, hayır, ateş edin, siper alın çabuk.
Saldırın, hepsini vurun.
Hayır olamaz. Dikkatli olun, siper alın. Öldürün hepsini, vurun. Ateş etmeye devam edin.
Olamaz, bu sesler ne? Ne oluyor?
Zengin dikkatli ol aşkım.
Ne oluyor burada? Çatışma var. Kim çatışıyor? Hı, olamaz, fakir bu. Polislerle çatışıyor. Ne yapıyorsun fakir? Ne yapıyorsun sen?
Durmak yok, ateş edin. Ateş etmeye devam edin.
Kendinizi koruyun polisler. Vurun hepsini, vurun. Siper alarak ateş edin. Dikkatli olun.